Doğu Ekspres seferleri on iki Aralık'ta başlıyor. İlk sefere bir ay kala rezervasyonlar neredeyse tamamen dolu.
Kış turizminin en önemli sembollerinden biri olan Turistik Doğu Ekspresi için geri sayım başladı. Seferler on iki Aralık'ta başlıyor.
İkisi çok karıştırılıyor. Doğu Ekspresi ile Turistik Doğu Ekspresi, Ekspresi birbirinden farklı.
Turistik Ekspresi Ankara'dan hareket ediyor. otuz, yaklaşık otuz beş saate Kars'a varıyor. Kars'a gelene kadar e, bulunan güzergahlarda Sivas, Erzincan, Divrik, Erzurum gibi yerlerde e, duraklama yapıyor yaklaşık iki saat. Misafirler iniyor, bölgenin yöresel ve kültürel değerlerini görüp oranı, oraya has özel yemeklerini tadıyor. E, daha sonra seyahatine devam ediyor. Bu bir nostalji turistik ekspresi. Doğu Ekspresi ise e, Ankara'dan hareket ettiğinde yirmi dört saate Kars'a geliyor. Odaları, kompartmanları dört yataklı. Herhangi bir ilde durmuyor. Direkt olarak Kars'a e, geliyor.
Tabii göre değişiyor.
Şu an e, Doğu Ekspresi iki yüz yetmiş T L bandında kişi başı. E, Turistik Ekspresi ise kişi başı bin üç yüz T L.
Rezervasyonlar şimdiden doldu bile. Geçen sene oranla turistlerin ilgisi de iki katına çıktı.